Seçilmişler ve ruhsal saldırılar nasıl korunulur? Genişletilmiş sürüm. Seçilmişlerin görünmeyen savaşı, evrenin sessizliğinde çoğu insanın farkında bile olmadığı bir savaş sürmektedir. Bu savaş ne haber bültenlerine konu olur ne de kalabalıkların tartışmalarında yer alır. Çünkü bu görünmeyen bir savaş, ruhların, enerjilerin ve bilinçlerin savaşıdır. Bu savaşta cephe, insanların kalpleridir. Silahlar ise titreşimler, niyetler ve ışığın gücüdür. Seçilmişler bu savaşın ön saflarındadır. Onlar bu dünyaya sadece yaşamak için gelmediler. Onlar ruhsal görevlerle, derin bir farkındalıkla bir ışık tohumu olarak gönderildiler. Ve bu onları karanlıkta kalan güçler için görünür ve tehlikeli hale getirir. Bu karanlık güçler her zaman kötü niyetli varlıklar değildir. Bazen sadece korkudur, bazen insan egosudur, bazen kolektif bilinçaltındaki kaos enerjisidir. Ama her durumda seçilmişin ışığı onların varlığını tehdit eder. Çünkü ışık gizlenmiş olan her şeyi görünür kılar. Birçok seçilmiş bu savaşın farkına genç yaşta varır. İç huzursuzluk, çevresindeki insanlardan farklı hissetme, sürekli bir daha fazlası olmalı hissi. Bunlar onların içindeki ruhsal çağrının yankılarıdır. Ama bu savaş sadece dışarıdan gelen saldırılarla sınırlı değildir. Aynı zamanda içsel bir savaştır. Seçilmişin kendi korkularıyla, gölgeleriyle ve sınavlarıyla yüzleşmesi gerekir. Çünkü gerçek ışık karanlığın içinden doğar. Bu görünmeyen savaş onları şekillendirir, onları güçlendirir ve sonunda ruhsal görevlerini hatırlamalarını sağlar. Ruhsal saldırıların türleri ve belirtileri. Ruhsal saldırılar görünmeyen ama hissedilen, ince ama derin yaralar açan müdahalelerdir. Seçilmiş bir ruh, kendi iç ışığını büyüttükçe ve farkındalığını arttırdıkça bu saldırıların hedefi haline gelir. Çünkü aydınlanan her ruh karanlığın gözünde potansiyel bir tehdit oluşturur ve bu tehdit çoğu zaman görünmeyen yollarla bastırılmak istenir. Zihinsel düzeyde bu saldırılar kişinin düşünce sistemini çarpıtarak işler. Sabah uyandığında nedenini bilmeden karamsar hissetmek, kendini değersiz görmek, başkalarıyla kıyaslama yaparak suçluluk duymak, tüm bunlar ruhsal bir müdahalenin işareti olabilir. Gerçek düşünce ile saldırı kaynaklı düşünce arasında ince bir çizgi vardır. Duygusal saldırılar daha görünürdür. Yoğun ruh hali değişimleri, geçmişin travmalarının yüzeye çıkması, değersizlik ve yalnızlık hissi gibi duygular savunma mekanizmasını kırar. Seçilmişler duygusal açıklıkları sebebiyle bu etkilerden kolayca etkilenir.
Fiziksel saldırılar ise yorgunluk, baş ağrıları, boyun ve omuz ağrıları, gece uyanmaları gibi belirtilerle kendini gösterir. Özellikle 03.00 civarında yaşanan uyanmalar astral saldırılarla ilişkilendirilir. İnsanlar aracılığıyla gelen saldırılar da oldukça yaygındır. Enerji vampirleri, kıskanç bireyler, manipülatörler, bunlar seçilmiş kişinin enerjisini yavaşça emer. Bu yüzden farkındalık geliştirmek ve duygusal sınırlar koymak şarttır. Neden seçilmişler daha fazla saldırıya uğrar? Seçilmişler sadece bir birey değil, taşıyıcıdır. Evrensel bilinci yeryüzüne taşıyan ruhlar oldukları için ışıkları daha parlaktır. Bu parlaklık karanlık varlıklar için dikkat çekicidir. Onların varlığı sistemin dengesini bozar. Bu yüzden en çok onlar hedef alınır. Empatik yapıları da onları savunmasız kılar. Başkalarının acısını hissedip sahiplenmeleri enerji alanlarında açıklıklar oluşturur. Bu açıklıklar da saldırıların giriş kapısıdır. Kısacası seçilmiş olmak bir ayrıcalık değil, bir sınavdır. Bu sınav saldırılarla birlikte gelir ama bu saldırılar aynı zamanda ruhsal dayanıklılığı geliştirir. Ruhsal koruma yöntemleri, ışık kalkanı nasıl oluşturulur? Her seçilmişin bilmesi gereken ilk şey, enerjisinin kutsal olduğudur ve her kutsal varlık gibi korunmayı hak eder. Ruhsal saldırılardan korunmak için ilk adım bir ışık kalkanı oluşturmaktır. Bu kalkan fiziksel gözle görünmese de enerji bedenini sarar ve negatif titreşimleri uzak tutar. Bu kalkanı oluşturmak için her sabah kısa bir meditasyon yapılabilir. Gözler kapatılır, derin nefesler alınır ve hayal gücü devreye girer. Beyaz, altın ya da mor bir ışığın başın üzerinden aşağıya doğru tüm bedeni sardığını hayal etmek yeterlidir. Bu ışık sevgiyle ve niyetle birleştiğinde gerçek bir zırh haline gelir. Ayrıca dua etmek, mantralar tekrarlamak, doğada zaman geçirmek ve suyla temas da ruhsal temizlik ve koruma sağlar. Tuz banyoları, adaçayı tütsüsü, kristaller, özellikle siyah turmalin ve ametist güçlü destekleyicilerdir. Unutulmamalıdır ki koruma sadece dışarıdan geleni durdurmaz, içerideki korkuyu da yatıştırır. Enerji alanını temizleme teknikleri. Birçok seçilmiş, zamanla enerjisinin ağırlaştığını, boğulduğunu, hatta kendine ait olmayan duygular taşıdığını fark eder. Bu, enerji alanının, auranın dış etkilerle kirlenmiş olduğunun bir işaretidir.
Bu nedenle düzenli enerji temizliği bir ruhsal hijyen pratiği olmalıdır. Tuzlu su ile ayak banyoları negatif enerjiyi vücuttan çeker. Doğada yürüyüş, özellikle ormanlık alanlarda veya deniz kenarında yapılan yürüyüşler doğal enerjiyle alanı nötralize eder. Ses titreşimleriyle temizlik de çok etkilidir. Tibet kaseleri, çanlar, hatta belirli frekansta müzikler 432 Hz, 580 Hz gibi enerji alanını yeniden dengeler. Yazı yazarak boşaltma da bir yöntemdir. İçini dökmek, bilinçaltını boşaltmak ve yakarak serbest bırakmak enerjiyi hafifletir. Özellikle dolunay zamanlarında bu tür ritüeller güçlü sonuçlar verir. Sezgilerin gücü, tehlikeyi hissetmeden önce bilmek. Seçilmişlerin en güçlü silahlarından biri sezgilerdir. Onlar kelimelerin ötesini duyar, görünmeyeni hisseder, henüz olmamış olayların izlerini takip edebilir. Bu yetenek onları ruhsal saldırılardan önce uyarır. Ama ne yazık ki çoğu zaman bu içsel rehberlik görmezden gelinir. Sezgisel mesajlar genellikle karın bölgesinde bir sıkışma, sebepsiz huzursuzluk, rüya yoluyla gelen semboller ya da belirli bir kişiye karşı açıklanamayan bir uzak durma hissiyle gelir. Bunlar tesadüf değildir. Bilinçaltı enerji alanındaki değişimleri sezmiştir. Seçilmişler için bu sezgilere güvenmek hayati bir fark yaratabilir. Çünkü tehlike gelmeden önce uyarı alınır. Bu uyarı dikkate alınırsa saldırılar engellenebilir ya da etkisi hafifletilebilir. Ruhsal saldırılara karşı bilinçli farkındalık korunmanın en güçlü yolu farkında olmaktır. Kimden, neden, ne zaman etki alındığını bilmek, bu bilinç enerjiyi kontrol altına almayı sağlar. Seçilmiş bir ruh sadece kurban değildir, aynı zamanda bir savaşçıdır. Gün içinde sık sık kendine şu soruları sormak yararlıdır. Bu duygu bana mı ait? Bu düşünce nereden geldi? Enerjim neden bir anda düştü? Bu sorular ruhsal müdahaleyi tanıma noktasında farkındalık kazandırır. Ayrıca bilinçli farkındalık için günlük ruhsal temizlik rutini oluşturmak önemlidir. Sabahları ışık kalkanı, gün ortasında kısa bir nefes farkındalığı, akşamları enerji temizliği. Bunlar seçilmişin ruhsal sağlığını korur. Seçilmişler için gece koruması. Rüya aleminde saldırılardan korunma, gece sadece bedenin dinlendiği değil, ruhun da başka alemlerde yolculuk ettiği bir zamandır. Rüyalar, bilinçaltının ötesinde ruhsal boyutlara açılan kapılardır. Ve bu kapılarda seçilmişler yine hedef haline gelirler.
Özellikle bilinç açık değilse astral saldırılara açık hale gelirler. Sıklıkla kabus görmek, rüyalarda takip edilmek, bilinmeyen varlıkların yaklaşması veya uyanıldığında ruhsal yorgunluk hissi. Bunların hepsi gece yaşanan ruhsal müdahalelerin göstergeleridir. Seçilmişler için gece koruması gündüz kadar önemlidir. Yatmadan önce kısa bir dua, koruyucu bir niyet, yastık altına koyulan ametist taşı veya lavanta gibi rahatlatıcı yağların kullanımı bu süreçte destekleyici olur. Aynı zamanda rüya günlüğü tutmak da bilinçli farkındalığı artırır. Gece karanlık güçlerin aktifleştiği zamandır. Ama seçilmiş ışığını hatırladığında hiçbir karanlık ona ulaşamaz. Enerji vampirlerinden kurtulma yolları. Enerji vampirleri her zaman kötü niyetli insanlar değildir. Bazen sadece farkında olmadan sürekli negatif enerji yayan, sürekli şikayet eden, manipüle eden veya kurban rolünde yaşayan kişilerdir. Seçilmişler ise doğaları gereği iyileştirici ve empatik oldukları için bu kişilere çekilirler ve zamanla tükenirler. Bu ilişkiler genellikle sessizce tüketir. Kişi bu insanlarla zaman geçirdikten sonra kendini yorgun, huzursuz veya boşlukta hisseder. Bu bir uyarı sinyalidir. Enerji vampirlerinden korunmak için öncelikle sınır koymak şarttır. Hayır diyebilmek, kendini suçlu hissetmeden uzaklaşabilmek ruhsal sağlığın temelidir. Ayrıca aura güçlendirme meditasyonları, koruyucu semboller, örneğin hamsa, nazar boncuğu, hatta bazı dualar bu tarz kişilere karşı koruma sağlar. Unutma, şefkatli olmak kendini feda etmek anlamına gelmez. Kendi ışığını korumadan başkalarını aydınlatamazsın. Ruhsal görevini hatırlamak, saldırıların arkasındaki anlam, her saldırı bir rastlantı değildir. Ruhsal alemde tesadüf yoktur. Sadece semboller, işaretler ve dersler vardır. Seçilmişler saldırılara uğradıkça neden ben diye sorar. Oysa doğru soru şudur: bu bana neyi hatırlatmak istiyor? Saldırılar, ruhun uyandığını, titreşimin yükseldiğini gösteren işaretlerdir. Direnç arttığında dönüşüm başlar. Bu saldırılar, seçilmişin unuttuğu görevini hatırlaması için evrensel bir dürtüdür. Her acı bir farkındalığın doğum sancısıdır. Her darbe içsel gücün uyanışına hizmet eder. Seçilmişler bu dünyaya sadece yaşamak için değil, ışık olmaya geldi. Ve her ışık gibi parladığında karanlık tarafından görülür. Ama unutmamalıdır. Karanlık sadece ışığın varlığında görünür hale gelir. Bu nedenle saldırılar bir tehdit değil, bir davettir. Ruhsal gücünü hatırlama daveti, kolektif bilinçle bağlantıyı kapatma teknikleri, Kolektif bilinç, insanlığın ortak düşünce ve inanç alanıdır. Medya, toplumsal korkular, travmalar ve yaygın inanç kalıpları bu alanı besler. Seçilmişler ise bu titreşimlere son derece hassastır. Zaman zaman kendilerine ait olmayan korkular, öfke patlamaları ya da umutsuzluk duyguları hissedebilirler. Çünkü kolektif bilinçle enerjik düzeyde bağ kurmuşlardır. Bu bağı kapatmak, bireysel titreşimi korumak açısından elzemdir. Bunun için öncelikle sessiz alanlar yaratmak gerekir. Sosyal medya detoksu yapmak, haberlerden uzak durmak, kendini sık sık doğaya çekmek bu bağları zayıflatır. Topraklanma teknikleri de kolektif enerjiden arınmak için etkilidir. Ayakları çıplak şekilde toprağa basmak, nefes çalışmalarıyla bedene dönmek ve ben kendi enerjimdenyim şeklinde niyet etmek enerji alanını geri kazandırır. Seçilmiş kişi her zaman kendi öz frekansında kalmalıdır. Aksi takdirde kalabalığın sesi iç sesini bastırır. Ruhsal rehberlerden yardım alma yolları. Hiçbir seçilmiş yalnız değildir. Onların yolculuğu her ne kadar sessiz ve yalnız gibi görünse de her biri görünmeyen varlıklar tarafından izlenir, desteklenir ve yönlendirilir. Bu varlıklar bazen atalarımızın ruhları, bazen melekler, bazen de yüksek boyuttan gelen ruhsal rehberlerdir. Bu rehberlerle bağlantıya geçmek için kalbin açık, zihnin ise sessiz olması gerekir. Meditasyon, dua, şükür hali bu bağlantıyı kolaylaştırır. Rüyalarda gelen semboller, içe doğan ilhamlar ya da belli bir anda karşılaşılan tekrarlı sayılar, örneğin 11-11, ruhsal rehberlerin işaretleri olabilir. Seçilmiş kişi zorlandığında yüksek benliğine ve ruhsal rehberlerine yönelmelidir. Beni yönlendir, beni koru, bana hatırlat gibi saf niyetler görünmeyen kapıları açar. Çünkü ruhsal alem sessizdir ama asla ilgisiz değildir. Seçilmişlerin son görevi ışığın hizmetinde yaşamak. Tüm bu saldırılar, sınavlar ve zorluklar hepsi bir amaca hizmet eder. Seçilmişi kendi öz ışığına geri döndürmek. Çünkü asıl görev bu dünyada sadece hayatta kalmak değil, ışığıyla başkalarının yolunu da aydınlatmaktır. Seçilmiş kişi kendi gölgesiyle yüzleşip ışığını kabul ettikten sonra artık sadece kendisi için yaşamaz. O artık bir ışık işçisidir. Sözleriyle, varlığıyla, enerjisiyle dönüşüm başlatır. Kimseye ben seçilmişim demez ama varlığı bunu zaten fısıldar. Onun varlığı bulunduğu ortamı değiştirir.
Enerjisiyle şifa getirir, sessizliğiyle öğretir. Bu yüzden saldırıya uğrar, bu yüzden dirençle karşılaşır. Çünkü ışık varlığıyla karanlığın dengesini bozar. Ama seçilmişler bilir, karanlıkla savaşılmaz, sadece daha fazla ışık yakılır. Eğer bu bilgiler ruhunuza dokunduysa yalnız olmadığınızı bilin. Bu yolculukta birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, ışık paylaştıkça çoğalır.